Sevdalardan kaçmanın yolu var mıydı? Yar mıydı yar olduğun adam sana? Kendine kazdığın mezar dar mıydı? Sor cevabını bilmediğin soruları duvarlara. Sebepsiz görünen gözyaşlarına bahane doğdu. Artık sırtından vurulmuş bir gururun, kanı kendini boğmuş bir sevdan var. Kahpelere reva gördüğün yalnızlıktasın şimdi. Sevdiğin adamın ne aklında ne koynundasın. Morfin yemiş ruhundan çok uzaktasın. Parçalarını bulamaz polis yüreğinin. Yarın sustuğun duyguları duyamaz. Sıfatsız geceleri uykulara satma zamanı belki. Ama unutma, kabuslardan kurtulamazsın. Tırnaklarınla şekillendirdiğin hayatı bir gururun pençesiyle sakatlayamazsın. İçin acır, tüylerin kalkar ayağa. Boğazındaki düğüm yutkunmayla inmez oradan. Bağırdığın yalan kalır kapalı dudağında. Sustuğun boynunda pranga olur. Anlarsın sevmenin derdine ölen insanların sebebini. Sakat koyulmuş onurları çaresizliğinde bulursun. Ve hala mertsen aşkın matemine rağmen alır sevdiğinin olmayan resmini bir gece, yüreğine basa basa hıçkırırsın. Ve hala yaşıyorsan o gecenin sabahı, Allah'ın varlığına bir daha inanırsın.